Başta değerli meslektaşımız Sayın Avukat Ayşe Adıgüzel olmak üzere değerli acılı ailemiz, kıymetli meslektaşlarım, adliyemizin kıymetli mensupları, değerli hakim savcılarımız, hepinizi şahsım ve Giresun Barosu adına saygıyla selamlıyorum. Bugün hepimiz için çok çok kıymetli bir arkadaşımızı, meslektaşımızı, Sayın Avukat Bülent Adıgüzel'i, adı gibi kendisi de güzel, naif bir insanı son yolculuğuna uğurlamanın, kendisine erken erken veda ediyor olmanın derin üzüntüsü içindeyiz. Bazı insanlar vardır, hiçbir şey söylemeseler bile gördüğünüzde sizde derin bir huzur hissi uyandıran, nezaketleri, munis kişilikleri ile haklarında asla olumsuz bir şey düşünemeyeceğiniz, gülüşleriyle sizleri rahatlatan, sesinin yükseldiğini dahi duymadığınız latif insanlar vardır. Bugün burada hepimiz öyle bir insana, kendisini tanıyan ya da hayatının herhangi bir anında kendisine herhangi bir şekilde temas etmiş hiçbir kimsenin hakkında söyleyebileceği tek olumsuz bir kelimesi olamayacak bir insanı uğurluyoruz. Kendisi iyi bir hukukçu olmasının yanı sıra herkese örnek beyefendi kişiliği, çalışkanlığı, dürüstlüğü, nezaketi ile mümtaz bir insandı. Şüphesiz zor günleri de oldu. Ancak yaşadığı en zor günlerinde bile etrafındakilere umut olmuş, destek olmuş, nezaketinden ve mücadele azminden hiçbir şey kaybetmemiş, sakin görüntüsünün altında aynı zamanda çok bilgili, kararlı, mümtaz bir insandı. En son tam da geçen hafta bugün Tirebolu'daki meslektaşlarımızla yaptığımız iftarda görüştüğümüz bu güzel insanın aramızdan böyle erken ayrılmasından üzüntülüysek de kimseyi incitmeden kendisi aramızdan giderken gittiği yerin güzel olduğundan da hiçbir şüphemiz yok. Değerli eşi, kıymetli çocukları, sayın ailesi, elbette ki üzüntünüzü kelimelerle tarif edemeyiz. Şüphesiz çok iyi bir eş, yol arkadaşı ve baba olan bu büyük insanı kaybetmiş olmaktan dolayı hepiniz, hepimiz çok kederliyiz. Ancak herkese örnek olmuş böyle bir eşe, babaya, evlada sahip olduğunuz için gurur duyun. Biz meslektaşları olarak, arkadaşları olarak kendisiyle gurur duyuyoruz.
Değerli meslektaşımız, kardeşimiz, kıymetli arkadaşımız Avukat Bülent Adıgüzel'e, baromuza, mesleğimize, Giresun'umuza, öğrencilerine, hukuka olan emek ve katkılarından dolayı bir kez daha teşekkürü borç biliyor. Kendisine Allah'tan rahmet, başta kederli ailesi olmak üzere meslek camiamıza ve bütün sevenlerine başsağlığı diliyorum. Biz kendisinden razıyız. Allah da razı olsun. Saygılarımla.